Genital bölgesini daha genç hissetmek isteyen hastalarımız için uyguladığımız bazı çözümler var. Kadınlarda yaşa bağlı bazı değişiklikler, vücuttaki kolajen miktarı ile ilgili genetik olarak bazı problemler veya sıkı giyinme, kullanılan çamaşırlar veya parfümlere bağlı bazı değişiklikler olabiliyor. Bu değişiklikler ilerleyen yaşlarda kadının dış genital bölgesinde sarkıklık, kırışma, bollaşma gibi görünümlere sebebiyet veriyor. Bunun için uyguladığımız bazı çözümler var. Bunlar cerrahi, lazer ya da medikal olarak uyguladığımız bazı çözümler. Lazer ile vajinal daraltma yapabiliyoruz, vajinanın florasını yenileyebiliyoruz, idrar kaçırma problemlerine çözüm bulabiliyoruz. Genital bölgenin dış dudaklarına dolgu yaparak daha dolgun, daha az sarkık ve kırışık bir görünüm elde edebiliyoruz. Veya PRP ile veya bazı mezoterapi ürünleriyle vajinayı beyazlatıp daha genç bir görünüm almasını sağlıyoruz. Fakat buradaki önemli nokta şu: bu estetik işlemler eğer uzman kişilerce, deneyimli kişilerce yapılmazsa maalesef daha istenmeyen sonuçlara yol açabiliyor. Bu nedenle bu konuda destek almak isterseniz lütfen bu konuda uzman ve deneyimli kişilere başvurun.